Aha. Ne yapıyorsun? Suyu boşa mı harcıyorsun? Ha. Ben sana ne vereyim? Ördek vereyim mi? Ördek ister misin?
İstiyorum.
İstiyorsun.
İstiyorum.
Al bakalım ördeklerini.
İstiyorum.
Ördek. Bir, iki, üç,
Bak anneciğim. Anneciğim.
dört. Bak bir tane daha var ördek.
Ben ücret.
Evet. Kaplumbağa da ister misin?
Kapımı.
Al anneciğim kaplumbağa.
Anne kap.
Burada ne varmış başka? Bu ne?
Kapan.
Kaplan. Burada ne var?
Aslan.
Aslan. Ne varmış başka?
Yagı.
Su aygırı. Evet. Başka?
Kurt.
Kurt. Evet, daha geliyor.
Anne diyor.
Dinozor.
Can diyor.
Bir tane daha mı dinozor var?
Baba.
Verdim.
Baba.
Hepsini mi istiyorsun dinozorların?
Diyor.
Aa, aa, hepsini istiyormuş.
Bir. Acı.
Burada başka ne varmış?
Ene.
İnek. Aha, bu ne kalmış burada?
Diyor.
Dinozor. Başka?
Kuyun.
Ve bu da sürpriz.
Acı.
Kocaman dinozor.
Diyor.
Evet, kocaman dinozor varmış.
Aktan güzel.
Evet. Güzel mi?
Güzel.
Eğleniyor musun şu an?
Güzel.
Bak bak burada başka neler varmış.
Onun tabağımız.
Bak sürpriz.
Ayağımız. Asipi.
Dökelim. Ay düştü bazıları. Yardım edeyim sana, dur. Evet, hepsini suya attı Göktuğ. Ne yapıyorsun şu an anneciğim? Bebeğim, ne yapıyorsun?
Diyor.
Dinozor. O ne?
Diyor.
Dinozor. Başka ne varmış?
Şarkı.
Başka ne varmış?
Şarkı.
Evet.
Kurt.
Kurt.
Diyor.
Dinozor.
Diyor.
O da dinozor.
Bu diyor.
O da dinozor. Bir tane daha dinozor.
Bu diyor. Bu ucu.
Ördek.
Bu
Top.
Kapan.
Kaplan.
Ucu.
Ördek.
Şimdi koydum.
Hepsini koydun mu? Şimdi ne yapacaksın? Aha. Bakalım yakalayabilecek misin? Ama çok ağır. Ay çok ağırmış. Nasıl kaldıracaksın onları?
Kardeşim.
Kaldırdın mı?
Kardeşim.
Kaldıramadın.
Kardeşim.
Aa, kaldırdı hepsini ya. Oley. Başardın Göktuğ. Ama büyük olanı kendin elinle alman lazım. Büyük olanı, büyük olan sığmaz.
Ya ama ayım. Bunlar.
Numar.
Sığmadı mı?
Ucu.
Olmadı mı?
Ucu.
E onu büyük olan elinle al bebeğim.
Ya, ya.
Aferin ha.
Anne bak diyor.
Evet, kocaman dinozor.
Okuldan diyor.
Oo, çok güzelmiş.
Demek diyor diyor.
Evet, gözü var. Başka ne var?
Anne bak diyor diyor.
Sırtı.
Ne?
Başka ne var dinozorun?
Diyor.
Kuyruğu var mı?
Kocaman.
Ayakları var mı?
Ayakta var.
Tekrar mı yakalayacaksın hepsini?
Tahta sesini.
Tamam, tekrar yapalım hadi. Hadi bakalım yakalayabilecek misin?
Hı?
Bitti mi?
İki.
Yakalıyor musun?
Kıyıyor. I.
Oo, çok ağır.
I.
Oo, çok ağırmış.
I. Arı
Ay, top düştü.
Çok küçük. Hanım.
Aldın mı?
Adım.
Tamam.
Öncü var.
Ördek mi yakaladın?
Çok
Büyük dinozor.
Gidiyor.
Ne yapıyor büyük dinozor orada? Yıkanıyor mu büyük dinozor?
Gidiyor.
Toplar da varmış. Hepsi suyun içinde. Hepsi kovaya girmişler. Hepsi kovanın içindeler. Tek tek alıyor Göktuğ şimdi hepsini. Yakaladın mı hepsini? Aa. Ha, bitecek hepsi. Hepsini topladı. Evet, oley, kaç tane kaldı? Bir, iki, üç. Say bakayım anneciğim, kaç tane kalmış?
Bir, iki,
Evet, üç, dört, beş.
üç, dört. Ama bir tane kafama gitti.
Bitti. Bir tane daha mı var?
Bir tane daha var.
Bitti. Hepsini saydık. Şimdi tekrar geriye mi? Kovaya mı gitsinler yine?
O yüzden seni.
Tamam.
Ay, çok
Ay, elinden kaydı ya.
Dünya ya.
Ay, çok ağırmış o dinozor. Büyük dinozor çok mu ağırmış?
Çocuk kalmış.
Tamam. Büyük dinozoru çıkartalım mı oradan çok ağırsa? Kalsın mı, çıkartalım mı? Büyük dinozoru alayım mı oradan? Göktuğ, ne yapıyorsun?
Ördek.
Oyun mu oynuyorsun?
Uyanıyor.
Sevdin mi sen onları?
Uyanıyor.
Eğleniyor musun?
İniyor.
Tamam, bana el sallar mısın bir kere? Öpücük atar mısın? Böyle. Böyle yap anneciğim. Aferin bebeğim. Abone olmayı unutmayın de.
Oluyor.
Unutmayın.